Bölgesel Amatör Lig 5. grupta Burdur Maki Spor'la deplasmanda karşılaşan Manavgat Belediyespor'da kaptan Tugay Tiryaki, takım arkadaşıyla yaşadığı tartışma sonrası kırmızı kart gördü. Duruma sinirlenen Manavgat Belediyespor Teknik Sorumlusu Ercan Kul, oyundan çıkan futbolcusunu tokatladı. Menemen FK Teknik Direktörü Yılmaz Vural, A Milli Futbol Takımı'nın başında yabancı teknik direktör olmasını eleştirerek TFF kendini tartışmalı. Kendi insanımızı bu kadar değersiz bulmak gibi bir yanlış içinde olmamamız lazım. Eğer Türk futbolu kendi adamından Montella kadar takım yönetecek birini bulamıyorsa bu tartışılmalı. Bizim derdimiz Montella falan değil. Mesele A Milli Futbol Takımını yabancı bir hocaya teslim etmekse benim Alman pasaportum da var dedi. Göztepe Trendyol 1. Lig'in 13. haftasında Tuzla Spor'la karşı karşıya geldi. Heyecan dolu müsabaka Göztepe Gürsel Aksel Stadyumunda oynandı. Zorlu mücadele Göztepe'nin 2-1'lik üstünlüğüyle sona erdi. İzmir ekibinin gollerini 49 ve 64. dakikalarda Yalçın Kayan kaydetti. Bu sonuçla birlikte Sarı Kırmızılılar puanını 23'e yükseltti. Tuzla Spor ise 11 puanda kaldı.